Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Amsterdam'dan başka bir ülkeye seyahat yapacağız. Euro Truck Simulator 2'de. Yanımda V900S diye bir direksiyon var ve yanlarımda da Efe ile Osman var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ektolot da var. Hadi gidelim. İleriden döneceğiz. Daha var. Gidelim biraz.
Tamam abi. Ege vites şey yapıyorum.
İleriden sol.
Vites attırmayı unutuyorum bazen.
Devam edelim. Ben sinyal verdim.
Burada çarpma var mıydı?
Yok kanka, arcade bura.
Yok.
De iç içe girmeyelim de kanka şey olmasın.
Ha, göremeyiz sonra.
Aynen güzel olmaz.
Ben bu arada ETS2 modlarını da falan da çekeceğim bu arada yani. Tek bu değil. Online değil, offline'da da işimiz var.
Hı. <laughs>
Yaparız adaya. Sıkıntı yok.
Ay, ay.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağ sol mu? Sağ mı sol mu?
Aa,
Sağ.
Sağ mı gideceğiz?
Dönün sağ abi.
Sağdan çıkın ve sonra düz devam edin.
O içimden geçti biri. Red Baron.
Ben şöyle yavaşladım solda.
Düz ilerleyin.
Aman sağda. Gelin. Kanka benimki kolsuz sürüyor gitmiyor.
Osman sen Red Baron musun?
Ha abi?
Red Baron musun sen? Şu an.
Yok ben şans Efe'yim.
Ha, Şans Efe. Okey. Red Baron Efe mi?
Aynen.
aynen.
Tamam.
Efe, şans Efe yazıyor ya sanki senin hesabınmış gibi.
Turuncu tır mı?
Aynen turuncu benim.
Tamam.
<laughs> Oğlum siz beni geçtiniz mi?
Kanka ben çoktan ben var ya ben ebesine kadar gittim.
Ben geride kaldım. Yavaş gidin lan.
Düz ilerleyin.
Ben sağda emniyet şeridinde bekliyorum sizi.
La yavaş gitseniz oğlum, manyak mısınız?
Ben de şöyle.
Çay çorba içeyim biraz.
Benim yüküm var.
Ben seni görüyorum ki ben önden şöyle gidiyordum.
Devam edin abi. Renault benim ya. Renault benim. Aklınızda tut.
Tamam çık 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 arkandan geleceğim ben.
Çıktım çıktım çıktım. Devam et.
Biz yetişiriz zaten. Sende yük var ya.
Aynen.
Bir de bizim tırlar toplu.
Biraz daha gaza az basın. Gerçi siz yumuşak basamıyorsunuz değil mi? Doğru.
Yo bende direksiyon seti var ama takmadım.
Ektolot nereye? <laughs> Nereye gidiyor la bu avel avel?
Vallahi bilmiyoruz.
Yük de yok adamda ha.
Gidiyorum birader.
Yükü de yok onun.
Ne yapıyorsun Efe?
Kanka mouse benim biraz sıkıntılı, arada kayıyor ya.
Ya burada devamlı düz gideceğiz herhalde artık.
Sağdayım Efe.
Bu haritalar da sıkıyor ya. Türkiye haritası biraz daha genişleseymiş. Onu alırdım da.
Aynen. Hadi basalım şurada biraz. Sağlı sollu geçtik sen ha.
Devam edin abi.
160.
127, 128.
Benim tır biraz güçlü değil ya. Bir de yük var.
Aslında ben bir şu ayarımı yapıp da videoda şöyle size özel bir teker yapardım da. Video ayarları.
Kanka teker yük olmadan olmuyor.
Tek teker mi?
Yok kanka oluyor. Ayarlarıyla yapabiliyorsun.
Kabin sertliği, süspansiyon sertliği ayarıyla mı?
Aynen aynen.
O zaman durun da ben bir yapayım size birazcık şov yapayım.
Ben sana şöyle bakmak için yaptım.
Oo! Oraya kim girdi?
Hayır ben sana bakmak için yaptım bunu. Asla kaza yapmam ben. Hayır sen nasıl geliyorsun diye.
Yavaş yavaş.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sakin ol, sakin. Hadi gidelim.
Kabin süspansiyon sertliğini yumuşatıyoruz değil mi?
Devam edin abi. Şimdi sertliği boş verin. Yürüyün yürüyün.
Sola dönün.
Tamam geldim geldim.
Videoya bir içerik sunmaya çalışıyoruz.
Siz yapıştırın ya, ben yetişirim.
Döneceğim. Oo. Abi bunu yaşamadık farz edin. Devam edin. Neyse aksiyon oldu videoda. <laughs>
Allah öyle.
O neydi ya öyle?
Sola mı döndün?
V900'ün ETS2 ayarlarını da göstereceğim ben yakında. Önümden Skoda geçti. Ne oldu lan az önce?
Göster abi. İyi olur.
O Skoda neydi öyle? Şaka mıydı o? Önümden geçti birden.
Hop birisi durdu. Yolda haberiniz olsun.
Hector Loto. Skoda var, dikkat edin. Gerçi niye dikkat edelim ya?
Tehlike.
Vurmaz o, vuramaz da zaten.
Öf Osman.
Yürüyün gidelim.
Efendim kankam.
İyi geçtin ha. Gerçi zaten arcade'deyiz de. Yarın seninle bir video çekek. Tehlikeli hareket.
Çekeceğim kanka benim YouTube kanalıma. Arkadaşlar benim YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. Şey değil mi senin YouTube kanalı?
Mesleva.
Mesleva ha. Bana yazdın zaten, ben biliyorum, şeyden yazdıydın özelden.
Aynen. Hop. Efe biz şuradan da kanka.
Kullanıcı adını biliyorum ben. Özelden ben sana resim mi atmıştım, bir şey atmıştım.
Efe şey, hatırlamıyorum da tam. Şey Efe şey yapalım mı video için kanka? Belli bir aralık bırakalım oradan biz makas şov yapalım. Sen aralığı bırak ben makasa gireceğim kanka.
Tamam.
Sen şeyle abiyle yayın aralığı iyi sağlam tut tamam mı? Tam benim girebileceğim gibi ben oradan kaçacağım.
Orta şeritteyim ben kanka ama.
Sıkıntı yok sen bize bırak.
İleride düzlük var, bu bekle de.
Lan benim direksiyon sıkıntı yapıyor.
Tamam kanka. Ben zaten yarın
Kasıyor şu anda oyun ha. Tamam.
Belli bize de yansıyor.
<laughs>
Gel kanka.
tamam kanka hızlanıyorum sen arayı ona göre koru ama çok da açık bırakma.
Tamam sen gel.
Sen bilirsin. Yani TG İlker arası değil.
Benzinlikte falan durmuyoruz. Benzin full.
Yok yok yapıştır.
Devam.
Abi ben orta şeritte gidiyordum.
Bas abi, ben de yavaştan arkadan bas.
Bu ne anasını satayım, ben ne yaptım?
Kanka abinin önüne geç. Önünden görsün. Önünden.
Tamam.
Ben geliyorum bak yavaştan, hadi hızlı.
Ya kanka benimki hız demeye 150'yi görüyor, sen rahat
Ayarla arayı.
Git git.
ol.
Tamam kanka, benimki de yavaştan görüyor. Şu an 121'de geliyor. Karşıya gidiyorsunuz ama. 133 geliyor. Kanka şu an 140'a geliyor. Salın ben.
Ben 110'la gidiyorum. 120'ye basar mı bu?
Efe sen kaçta gidiyor?
110.
Ben bastım gittim oğlum.
Tuttun arayı da iyi tutuyorsun değil mi kanka?
Evet gel.
Geliyorum şu an tam arkanızdayım.
Ben kör oldum galiba şu anda. Aha. Motor durdu.
Düz ilerleyin.
Oo, wow, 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 wow. Dikkat.
Tut Efe arayı daralt. Çok ileri gitmişsin ya.
Çöküyordu araç birdenbire.
Motor arızası vardı ya Furkan abininki.
Ha.
Aynen.
Yoksa ara iyiydi.
Bak bak yine gitti.
Anladım.
Abi bizim şeye gitmemiz lazım ya. Bu
Abi sen niye sıfırlamadın ki o şehirdeyken arabayı? Tamir etmedin ki.
yok, o şehirden çıktığında oldu.
Ha,
O şehirde yaptım ben onu. Ondan sonra çıktım, o oldu işte.
anladım. Şu an 90'la gidiyorum.
<clears throat>
Şöyle sabitleyeyim o zaman da.
Acayip kaza yaptım ben orada ama. Devriliyordum, tutturmak için şeye duvara sürttüm.
Y'ye bas abi. Y'ye bas slash fix yaz. Araban tamir edilir.
Slash. Ha şükür ya Rabbi. Bunu daha önce söyleseydin keşke ya.
Şimdi aklıma geldi benim de.
O ne ya? Konsol çıktı birdenbire o Y'ye basınca.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
O chat işte.
Konsol değil, chat mi o?
Aynen chat o. Sohbet.
Düz ilerleyin.
Devam et, devam et.
Efe nasıldı?
Abi Ektorlot'a yön gösterin. Ben de telsiz açık değil ha. Bizi takip et falan de.
Bende de açık değil vallahi, ben başım ağrıyor zaten.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Vallahi bende de açık değil.
Şu Rusların yüzünden var ya başımıza ağrı girmedik kalmadı ya.
Sağa dönün.
Şuradan dönüyoruz.
Biliyorum.
Sağ mı?
O nereye gitti lan öyle?
Aynen.
Sağ.
O döner döner. Buradan ters şeritten girer.
Abi düzgün girin ya.
<laughs>
Ha, biz de böyle. Biz jetçiyiz. Biz şeyci değiliz.
Ya bak Efe biliyor. Biz benim şu an tır kodlu bile değil, değil mi Efe?
Aynen.
Kodlu olsa bizde bir kodlu tırlar var. Bak bir uçuyoruz. Hem de bak simülasyon 1'de yani arcade market de değil.
Simülasyon 1'de mi?
Bak, aynen karşıdan.
Banlanmadınız mı hiç?
Yo karşıdan araba geliyor kanka, dikkat et.
Admin yok mu lan o sunucuda?
Saldım mı önü? Aslan kardeşim.
Ben niye 49'da gidiyorum arkadaş?
Yok ya sıkıntı.
Ben anlamadım ya.
Gel sağ, sen sağa çek, ben sola çekeyim de bekleyelim.
Karşıdan gelen var.
O durmuş.
Bu adam kudurmuş herhalde. Ne biçim gidiyor lan?
Omal çarpmış.
Bir yere çarptı bak. Ne yapıyor lan o?
Kanka kafalarını biraz sola doğru çıkar.
Bize vuracak zannediyor herhalde.
Kafanı da sola doğru çıkart az şöyle. Çok çıkar. Videoda tam aramızdan geç abi, güzel görüntü çıksın. Tam aramızdan geç.
Tamam. Geçiyorum. Geçiyorum.
Buranın videonun arkasına şey yaparsın. Videonun başına şey olarak koyarsın.
Resim mi? SS almadım ki.
Hayır SS değil. Montaj yapacaksın ya.
Ha doğru.
Başına böyle şey yaparsın. Fotoğraf gibi, video gibi, intro gibi.
Ya biraz montajda yardımınıza ihtiyacım olacak benim.
Osman ne yaptın Osman?
Kanka şey yaptım azıcık. Sıkıntı yok abi, ben montajı biliyorum.
Osman.
Efe, efendim.
Montajda yardımına ihtiyacım olacak benim, haberin olsun da.
Ya sıkıntı yok abi. Aa bak Efe benim nasıl montaj yaptığımı biliyor.
Ya ilk montaj yapacağım ben daha. İlk defa montaj yapacağım.
Tamam abi sıkıntı yok. Aa, Efe benim nasıl montaj yaptığımı kendisi bilir.
Aynen aynen.
Ay, ay. Devam.
Çok, çok fazla iyi yapamasak da elimizden geleni yapıyoruz abi.
Gidelim bakalım.
Geçin aga beni. Retarder
Ben düz
Tamam kanka.
aç.
gidiyorum. 128'de gidiyorum ben.
150 ile geliyorum ben.
Geçersin o zaman beni.
Aynen.
Hani geçemedin daha.
Yetişiyoruz yavaş yavaş geliyoruz.
Ha. Dönerken geçer şimdi. Oha. Oha, önde dikkat edin, bir şey var.
Şöyle bas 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 bas.
Abi virajlar var, dikkat edin de.
Hiç fren basmadan ben o
En sevdiğim.
120 ile gidiyorum anasını satayım.
virajlara girerim.
Oğlum ne freni? Bu virajda fren basan net Avel'dir ya. Aynanı kes de.
Yok.
Ya aveldir de biz direksiyon kullanıyoruz hani.
Görüyorum.
Öy.
Aman aman aman, yanı kalktı aracın. Bak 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 bak. Oo, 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 yavaş.
Hangi yön? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sağ
Sağ.
Sağ.
Bak hiç fren basmıyor.
ve sonra sağa dönün.
Ben de basmadım valla.
Oha. Lan nasıl yaptınız onu? Hiç devrilmedi daha. <laughs> Hector Lot.
Tekerim bile kalkmadı ki. <laughs>
Hector. Arkayı gördünüz mü abi?
Dur da kanka bekle.
Yok görmedim ya.
Yok.
Videoda çıkar bak. <laughs> Ya.
Şey mi uçtu? Senin arkadaş mı uçtu?
Yapıştırsan biz yetişiriz.
Şu arkadaşı kurtarmak lazım şimdi.
Simülasyon 1'de olsak biz kurtarırız da simülasyon 1'de değiliz maalesef.
<laughs> Hayda.
O kendi, o kendisi F7 çeksin zaten şehir hemen sağda.
La Hector Lot. Şey çek.
Vay çalo.
Res çek. Şu kim?
Gördün mü ara bırakışımı kanka?
Arno kim lan?
Aynen.
Arno yazıyor bir şeyler diyor.
Hop.
Hah baba patladı beyler.
Oo amına.
Ben yetişirim.
Şuradan bir F12'den isimleri açayım da ben.
Aa geldi lan çocuk birdenbire.
Bir dakika. Yetişir normal.
O ama devrilmişti.
Onun tırı benim tırı geçemez.
Devrilmişti.
Tamam F7 60 gelmiş.
Ha.
Baksana kanka Dorse'yle geçemiyor akıllı. Bak Dorse'yle gerimde kaldı. Sağ mı sol mu düz mü?
Kanka o biraz delidir. Siz ona ayak uydurmaya çalışın. <laughs>
Vallahi düz gidiyoruz biz de hadi hayırlısı.
Düz gidecek düz. Devam düz devam. Lan siz niye oradan gidiyorsunuz?
Uçan benim tamponum değil bana
Ben ileriden gidiyorum. Ortadan gittim ben. Siz tepeden gidiyorsunuz. Dur geliyorum.
bir.
Yetiştim, az kaldı. 95 ile gidiyorum anasını.
Ananı avradını.
Biraz gazı kesin, 95 ile gidiyorum.
<laughs>
Vurdum ya ben.
Tamam ben benzinlikteyim.
Mami patlamış.
Yok kanka patlamadım çektim kenara.
Benim kornam yok mu ya? Ben kornayı ayarlamamışım.
Sen geliyor musun abi? Ha geliyor. Elimde duran fotoğraflar.
Geldim bile, gelin.
Bu videonun arkasında şöyle güzel bir müzik.
Telifsiz ama.
<laughs> Telifsiz.
Var mı?
Var. Çok var ki.
Ayarlar mıyız? Tamam.
Ayarlarız ayarlarız.
Ben videoyu sana atsam o zaman.
<laughs> Tamam bakarız. Video bitsin de konuşalım.
Tamam.
Hop.
Devam edelim. Şimdilik boş yapmayalım da böyle videoyu atarım bilmem ne böyle. O sıkıntı, orayı kesmemiz lazım.
Keseriz. Ben sana öğreteceğim hepsini sen sıkıntı etme.
Devam et, devam et.
Allah.
Ya ben her türlü devrilmeye şeyim yani. Müsaitim anasını satayım. O kadar hızlı gidiyorum.
Bak biz tampon tampona gidiyoruz.
Düz ilerleyin.
<laughs> Hop. Red Baron ateş ediyorsun kardeş.
Kanka 150-160 gidiyoruz işte ya.
144 benimki kanka. Hop dönüşe bak. Oğlum kanka senin niye 224 pingin var şu an?
Retarder açtım. Benim mi?
Evet kanka.
Benimki de dondu abi.
Ben retarder açtım abi, gelin yetişin.
Ektorlot niye sağlı sollu gidiyorum kanka ya Allah.
Aga şuradaki tren yeri çok hoşuma gidiyor benim ya.
Sağda sağdan çıkın.
Sağa gireceğiz, daha sağa gireceğiz. Tren yoluna gireceğiz.
Oo en sevdiğim.
Bu oğlanın tırı herhalde Optimus Primus ne lan bu?
Sağ çıkışı kullanın.
Ona benziyor he.
Sola dönmeye hazırlanın.
O şey neydi lan o onun ismi?
Optimus Prime sol.
Salak. Gitti oradan. Senin arkadaş gitti oradan.
Ha, mal işte. Gelir şimdi dur. Lan dönecektik, nereye gittin oğlan?
Ya buranın... Sen burayı biliyor musun bu yolu? Buranın nasıl bir şey olduğunu.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Biliyorum kanka.
Hayır hayır şey soruyorum kanka Furkan'a.
Biliyorum. Trene gireceğiz.
Çok efsane burası.
Sağa dönün.
Dur.
Hangisiydi lan? Ha, şu.
Trene gideceğiz şimdi. Anan. Lan. Ha. İşte ben trene girirken sorun yaşıyorum ya. Girerken sorun yaşıyorum. Şimdi nereden aşağı ineceğiz? Orayı bir çözemedim ben bir türlü. Ha, ortadan aşağı iniyormuşuz. Tamam. Çözdüm. Dönmüyor lan bu.
Genç al. Bak ben sana göstereceğim. Nasıl alman gerektiğini, dur. Gel gel.
Ben kalktım beyler.
Sen ışınlandın mı kanka? Tamam dur ben göstereyim gele. Yani sen gelmişsin bile.
Geldim geldim. Döndü döndü.
Tamam ben şey yapayım.
Geniş aldım zaten de. Bir yük sıkıştı da orada.
Ben o zaman şöyle bir U dönüşü çekeyim şurada.
Yük uzun sıkışıyor. Galais ışınlanın hadi. Haydi.
Takip edin beni.
Ben de ışınlandım.
Ben geldim.
Tekrar hesaplanıyor.
Bekle kanka geleceğim.
Tren. Yayında bir de elektronik sigarayı çek. Tam örnek olarak çocuklara.
Rota tekrar hesaplanıyor.
<laughs> Videoda.
Bir şey olmaz. Enter. Oğlum biz buradan Kale'ye niye ışınlanıyoruz? Kalesiz sürseydik ya.
Kale değil oğlum.
Kalesiz. Ne diyor bunu orada ya? Elim.
Kör oldum. Ektorlot dur. Ne yaptın kanka?
Abicim bu yol çok uzun. Biz bunu yarım saat video çekmiş olacağız biz şimdi. Nasıl kısaltacağız bunu?
Zaten keseceğiz ki yarısını.
Ha doğru, yarısını keseceğiz biz değil mi?
Böyle saçma sapan konuştuğumuz yerleri keseceğiz işte.
Aynen.
Osman yavaş, ciğerimi söktün, hadi gel.
Ne? Tabii kardeşim. Bas gel. Sağ sol sol. Ay. Sikerim.
Önceden diyeydin söylerdim.
Sol aga sol.
Sol sol yapın beyler. Sol sol yapacaksınız.
Solla sol.
Aynen.
Oğlum burası sol şerit mal.
<laughs> Lan benim araba durdu yine. <laughs> Amına koyayım.
Pixie.
Fixledim de duruyor yine de. Ben onu anlamadım.
Sola dönün.
Yanlışlıkla frene mi bastım acaba gaz diye?
Oy, aynadan bana baktın mı?
Ha?
Aynadan bana baktın mı?
Gördüm. Uçtuğunu gördüm.
Uçtum ama.
Ben kanka tekrar yapacağım. O yüzden oynanırsan kabin süspansiyon ayarlarını yapıyorum ha.
Aha biri geldi buraya. Bu kim? Neyse siktir et. Devam.
Bekleyin. Neyse siz devam edin, ben yetişirim.
Devam.
Geldik geldik.
Go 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 go.
Yapıştır ki ya.
Kanka takla atabiliriz, haberin olsun.
Şu kim lan yolun ortasında durmuş?
Vallahi yok, bende sıkıntı yok.
Kardeşim biz farklı şehirdeyiz. Sol şeride geçer misin artık?
Soldayım zaten.
Yok ben sana Lexo şey dedim. Bizim VP dedim.
Ha. Lan. <laughs> Devrileceğim amına koyayım.
Solda.
Oy.
Ne yaptın oğlum?
Ayarlar felç kanka.
<laughs> Lan ne oluyor?
Ayarlar felç.
<laughs> Ektolot ne yapıyorsun lan?
Sol çıkışı kullanın.
Tüh senin kalıbına.
Nereden gidiyoruz?
Sol.
Yavaşlayın ha.
Girin sola.
Lan lan lan! <laughs> Kanka!
Kaç yedin?
Frenlemişsin bak, kabin süspansiyon sertliğini sıfıra çektim. Frene bir bastım var ya, tırın arkası kalkıyor.
Ya ananın nikahı mı? Hadi. Çekmiyor oğlum, tırım çekmiyor.
Ya eskisini yapsana sen şundan.
Bir dakika ben bir ayarlarıma birazcık bir oynama yaptım abi.
Osman senin Assetto Corsa videosu da çekeceğiz, haberin olsun da.
Tamam, sıkıntı yok bende.
İndireceksin değil mi?
Ya ben hepsini indireceğim. Ben sadece bilgisayar az yavaşladığından ötürü sevmiştim. Yükleyeceğim hepsini.
La manyak ne korna basıyorsun, dur. Ne yapıyorsun lan? La Hector'la... Oo siz neredesiniz lan? Uzaklaşmışsınız. Aa, arkamdan geliyor.
Yo, dibindeyim.
Sol yine. İleride.
Tamam, sıkıntı yok.
Sola dönmeye hazırlanın.
Oh. Yılan.
Siz
Sola dönün.
Dön dön. Nereye gidiyorsun?
döneceğim, şuradan U dönüşü yapacağım, unuttum. Bizde geri vites yok. Hep U dönüşü var.
Aa dur, tel levhasını kırdım lan.
E vay Efe kardeşim, yetişmişsin.
Yetiştim kanka. Siz yine ters şerittesiniz Emreoğlu.
Ana dur levhasını kırdım, hiçbir hasar almadım.
Alo, direkt sol.
Ne?
Aga nereye gidiyorsunuz?
Ana ben nereye gittim lan? Dur. Dönüyorum.
Oğlum soldan geleceğiniz. Alo.
Tamam dur geliyorum geliyorum.
<laughs>
Yanlış yöne gittim amına koyayım. Durun lan.
Herkesin kafası güzel. Kanka bak frenleme kamyon süspansiyon sertliği sıfırken frene bas.
Bir saniye. <laughs>
Ne oluyor ki?
Ananı satayım ya.
Oğlum benim tır ortadan ikiye kırılacak gibi.
Gitmiyor.
Bakayım.
Kanka bak 110'la giderken frene basıyorum.
Ana harbi harbi lan.
Böyle ortadan ikiye tır kırılacak gibi oluyor.
Ben nereye sıkıştım aga?
Bekle, geliyorum almaya.
Ben tane nereden dönmeye çalışıyorum öyle?
<laughs> Ay ay uğraştığımız şeylere bak.
Direksiyon sesine baksana. Fıs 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 diye ses çıkarıyor. <laughs>
Bak düz git, düz git, düz git. Tamam mı? Ondan sonra ta şuraya doğru 0'a 0 gel. 0'a 0 geldikten sonra bak şöyle yap. Tamamen direksiyon çevir dön. Dön dön dön. Ha şöyle ya dön. Bas şimdi.
Şükür ya Rabbi. <laughs> 2'de döndüm bir daha. 2'ye bastım da öyle döndüm.
O da iyi.
Efe az sonra seninle özelden bir şey konuşacağım.
Tamam.
Anlamışsındır.
Vallahi.
Yarım saatlik video oldu, bir saatlik video yalnız.
Yapacak bir şey yok.
Olmadı yarısını da keseriz, köşeye durup bitiririz ya.
Bana fark etmez. Bana hepsi uyar.
Bakayım kaç dakika olmuş. Bir yere eğleyin abi. Videoya bakıyorum. OBS. Dur lan daha 26 dakika ya. 30'da kesek ya.
Basıyoruz mu?
30'da keselim.
Oğlum ne satayım?
Ne yapıyor deli?
Kanka dubalar varmış ya orada. Hadi bir tekere kalkayım da dur. Hop. Anam kalkmıyor ki. Hızım düşük çünkü.
Alakası yok kanka. Şimdi izle de gör.
Kankam 60'ta tekere kalkmaya çalışıyorum düz yolda.
Şimdi şu virajda aynanı kes yeter.
Aman önüme geçersin ki o zaman zaten. Kesiyorum hadi aynen.
Bak sağ
Ben de yapacağım ha. Olmadı. Çünkü benim dorse kararlılığı %100'de.
gördün mü? Gördün mü?
Gördüm. Sen de beni burada kes. Abini burada kes. Abini baba. Bak şimdi. Bak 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 bak.
Patladı. Patlamadı lan, helal lan.
Oğlum daha bu hiçbir şey değil ki. Bekle ben bir dorse kararlılığını %0'a çekip geleceğim. Bunlar zaten gelesiye kadar bir saat geçecek. Dur. Seçenekler bekleme. Buradan oynanış. Dorse kararlılığını sıfıra çektim mi tamam ya. Uçarız artık. Çekici kararlılığı sıfır. Dorse kararlılığı. Şunu dorse kararlılığını 100'e çektim. Çekici kararlılığını sıfıra çektim. Çünkü çekici bizde gelirse benim arkamdan direkt daha çok kalkar.
Aynen.
Güzel. Direksiyonun hassasiyeti mükemmel. O zaman sıkıntı yok. Devam.
Yürü kanka yürü yürü bas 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 bas.
Ses 45 lojistik ne lan?
Ses lojistik mi?
Ha.
Kanka.
Orospu çocuk neyse.
Tamam.
Sus sus.
İp ne işte amına koyayım. Siktir git. Lan. Abi şu adamı uzaklaştırın benim yanımdan. Ses 45 kim ya?
Bir tane lojistikten oyuncu.
Bir tane orospu çocuğu ailesinden.
Ka boş ver ya. Bilip bilmeden küfür etmeyek.
Ege. Ege.
Efe.
Bak kanka arkamda kal, arkamda kal, fren bas, çok fren bas. Arkamda kal, beni izle. Çabuk bas. Bak şimdi. Bak dönüşte nasıl tekere kalkacağım iyi izle.
Devam edin.
Bekle, bekle. Daha şimdi değil. Şimdi.
İki kişi de video çekiyor herhalde orada lan. İki kişi var orada.
Ha, ben patladım.
Ben de patladım.
<laughs> O nasıl gülüş lan? Oraya bir montaj yapak. <laughs> Falan böyle.
Sola dönün ve sonra düz
<laughs>
<laughs> O ne lan, ne oldu orada?
devam edin.
Ananı sikeyim.
F7 çek, F7 çek. F7 çek.
Düz ilerleyin.
Çekeceğim kanka.
<laughs> Abi ne oldu size?
Beyler ne yaptınız?
Allah çarptı.
Gözünü seveyim, yatırmışsınız.
<laughs> Videoyu burada kesek, durun, videoyu burada kesek.
Oy. F7 attık.
Başına bunu koyak videonun, iyi mi?
Koyamadım.